Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Tavuk sevenleri buraya alalım. Bu akşam biraz kolaya kaçtım. Kızarmış tavuk ve marketten kaşar peyniriyle tortilla lavaş aldım. Çok güzel bir lezzet ortaya çıktı. Maalesef biz çalışan bayanlar bazen maalesef pratik şeyler denemek zorunda kalıyoruz. Ama sonuç harika oldu. Sizlere de mutlaka tavsiye ediyorum. Öncelikle tortilla lavaşın tabanına biraz ketçap ve biraz da mayonez sürdüm. Siz eğer ketçap ve mayonezi çok seviyorsanız lavaşın tamamına da sürebilirsiniz. Ama ben yaklaşık 3'te 1'ine sürdüm. Sonrasında üzerine kızarmış patatesleri koydum ve kızarmış tavuğu da hafif parçaladık. Onu da tekrar üzerine koydum. Sağ olsun eşim de bana biraz yardımcı oldu. Beraber yaptık. Kaşar peynirini yine marketten dilimlenmiş aldım. Ona da üzerine 3 parça dilimlenmiş kaşar peyniri koydum. Patatesi de kızartırken ben kişi sayısına göre 3 patates kızarttım. Tabii siz daha kalabalıksanız fazla olabilir. Kaşar peynirlerinin üzerine domates koydum ve lavaşı katlayıp tost tavasında kızarttım. Benim kullandığım tost tavası çok pratik. Ocağın üstünde yapıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Ama tabii elektrikli tost makinesinde de güzel olur. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalım henüz çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.